Merhaba arkadaşlar. Set 58 birinci soru. ABC üçgen DB uzunluğu 7 cm, AD uzunluğu 9 cm. Bunları bir yazalım arkadaşlar. DB neymiş? 7'ymiş. AD uzunluğu 9 cm. AC BC'ye eşit. Tamam. AC diktir DC. Tamam. CD pardon. Olduğuna göre DC uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu üçgen ikizkenar olduğu için hemen yüksekliği indirdim tepeden. Bakın dikmeyi gönderdiğimde taban uzunluğum AB uzunluğum 16 birim. Dolayısıyla 8 8 bölmeli değil mi arkadaşlar? Şu 9'u siliyorum. Hemen şuraya ne yazıyorum? 1'e 8 yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şurada hemen bir öklit yapalım. Bakın şuna H dedim şu yüksekliğe. Öklit ne diyordu? Yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşit. O zaman H'nin karesi eşittir 8 çarpı 1. Öklidi nerede yazdım? CAD üçgeninde yazdım arkadaşlar. H ne geldi? 2 kök 2 geldi ya da kök 8 geldi. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şurayı sildim. Buraya 2 kök 2 diyorum. Bize sorulan yer neresi? DC. Hemen arkadaşlar Pisagor yapıyoruz. Bakın x diyelim buraya. X'in karesi eşittir 2 kök 2'nin karesi artı 1'in karesi. Yani x kare neye eşit geldi? 9'a. X neye eşit gelir? 3'e arkadaşlar. Yani A şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. ABC dik üçgen. AD uzunluğu 8 cm, BD uzunluğu 5 cm verilmiş. AC BC'ye dikse AC eşittir DC eşittir kaç santimetre diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar. Şimdi AC DC'ye eşitse bu üçgen ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen gördüğümde hemen ne yapıyordum? Yüksekliği indiriyordum. Yüksekliği indirdim aşağıya doğru. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay oldu. 4'e 4 böldü. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada dikten dik indirdiğim için bir tane öklit yapmam lazım. Şuraya H dedim. Şu dikme ayağına da gelin büyük H diyelim. Bakın Öklit ne diyordu? Yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşitti. O zaman H'nin karesi eşittir 4 çarpı 9'dan H kare 36 geldi. Buradan H ne bulundu? 6 olarak bulundu. Yani H gördüğüm yere ne yazabilirmişim arkadaşlar? 6 yazabilirmişim artık. Bize sorulan yer neresiydi? CD uzunluğuydu. Gelin CD'yi X deyip CHD üçgeninde Pisagor yapalım. X kare eşittir. Hipotenüsün karesi eşittir. 6'nın karesi artı 4'ün karesi, yani dik kenarların kareleri toplamı. X kare eşittir 36 artı 16'dan x kare 52 geldi. Buradan x ne gelir arkadaşlar? 2 kök 13 gelir. Doğru cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar.
Üçüncü soru, şekildeki evin çatısının önden görünümü bir ikizkenar üçgendir. Yağmur sularının bir yerde toplanması için C noktasından evin tabanındaki D noktasına kadar beyaz bir su borusu döşenmiştir. Verilen çatı ölçülerine göre çatıya döşenen borunun uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, ikizkenar üçgeni gördüğümde hemen yüksekliği indiriyordum tabana. Çünkü ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortaydı. Dolayısıyla şu 30 birim uzunluğu 15-15 bölmesi lazım. Bakın 15'in şuraya dikme ayağına H diyelim. AH 15 birim, HB 15 birim olmalı. Şimdi AH 15 birimse 9'unu şuradaki parça aldıysa 6'sı buraya kaldı arkadaşlar. Aynı şekilde şurası da 15 birim oldu. Şu 21'i karalayalım. Şimdi bakın bir şey 15-17 özel üçgeni vardı. O zaman CH uzunluğu ne oldu? 8, 15, 17. Arkadaşlar bu özel üçgenleri bilin. Bilmezseniz uzun uzun Pisagor yapmak zorunda kalırsınız. Bakın CH'ye x dersiniz mesela. X'in karesi artı 15'in karesi eşittir 17'nin karesi. Yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir yaparsınız ama bu özel üçgenleri bilmekte fayda var arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya da L noktası diyelim. LHC üçgeni bir dik üçgen değil mi? Bu dik üçgende dik kenarlar 6 ve 8 ise hipotenüs kaçtır? Bakın 6 3'ün 2 katı, 8 4'ün 2 katı. O zaman hipotenüs 5'in 2 katından 10 birim olmalı. Yani 3, 4, 5 özel üçgeninin katları arkadaşlar. A şıkkı doğru cevabımız olur burada.